Yıldız yatsağından kalkar bu aşkı duysa Ne canlar verdim ne etmiyorsa Gün gelip de kadar hesabını sorsa Çek cezan senin aşktan anladım Buysa benden sonra kimse değerimi biçemez Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez O tozlu yolları tek başına geçemez bir yanı gitti bir yanı kal bir nefes al İçinde kal yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa Ne canlar verdim neyi ne etmiyorsa Gün gelip de kadar hesabını sorsa Çek cezanı senin aşktan anladım Benden sonra kimse değerini biçemez Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez O bu yolları tek başına geçemez